Guatr, tiroid bezinin anormal bir şekilde büyümesine verilen addır. Bu anormal büyüme lokal olabildiği gibi genelde olabilir. Eğer lokal olursa buna nodüler guatr diyoruz. Genel olarak bezin büyümesi söz konusu olduğundaysa diffüz büyüme diyoruz. Guatr gelişimindeki en büyük etken bölgenin veya içtiğimiz, yediğimiz gıdaların içtiğimiz sulardaki e, iyot içeriğiyle ilişkilidir. Eğer iyot miktarı ne kadar azsa guatr gelişme riski o kadar yüksektir. Bu nedenle anne karnından itibaren, e, fetal yaşamdan itibaren özellikle de çocukluk döneminde mutlaka iyottan, yeterli iyottan zengin beslenmek şarttır. Eğer iyottan fakir beslenirse alınan sütteki, etteki, yiyeceklerdeki iyot miktarı da azaldığı için tiroid bezinden bezin büyümesi ortaya çıkmakta. Buna da guatr ismi verilmektedir. Tedavisine geldiğimizde eğer nodülse tedavi girişimi ayrı, eğer hormon düzeyi düşükse hormon replasman tedavisi dediğimiz eksik olan hormonun yerine konulması gerekmektedir.
Sağlıklı günler dileriz. Kent Hastanesi, insana verdiğimiz değere güvenin.